Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Adamasalı dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Alp Navruz kendi Instagram hesabından Ayça Ayşin Turan ile olan görüntüsünü paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.